21 Eylül pazarı 22 Eylül pazartesiye bağlayan gece kalkacağız ve 8 rekat teheccüd namazı kılacağız. İlk rekatlarda Fatiha ve İhlas, ikinci rekatlarda Fatiha ve Felak suresi okuyacağız. Namaz bitince 33 Subhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber, 99 La ilahe illallah ve 11 Hasbunallah tesbih çekeceğiz. Sonra ellerimizi kaldırıp şöyle dua edeceğiz. Allah'ım, bu çekilen tesbihler ve kılınan teheccüd namazları hürmetine teheccüd halkamıza katılan bütün kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. Onlar hürmetine benim de duamı kabul eyle. Bir de sağlığınız el veriyorsa bir sahur yapın. Sabahında yani pazartesi gününde de oruç tutun. Çünkü pazartesi günü oruç tutmak sünnettir. Eğer oruç tutamayacaksanız da pazartesi günü 33 İhlas suresi okuyun ve iftar vaktinde şöyle dua edin. Allah'ım, tutulan oruçlar ve okunan İhlas sureleri hürmetine benim duamı kabul eyle. Bunu yaptığınızda hem milyonlarca tesbih ve surenin sevabına ortak olacak hem de milyonlarca güzel kalpli kardeşimizin duasında yer alacaksınız. İnanıyorum ki bu samimi ibadetler hürmetine Rabbim dualarımızı kabul edecek. Bu yüzden bu teheccüd halkasına mutlaka siz de katılın. Bir de sizden ricam, herkesin bu teheccüd halkasına katılması için bu videoyu beğenin. Eşinizle, evladınızla, komşunuzla, çevrenizle, yani herkesle paylaşın kardeşlerim. Gelin bu ibadeti hep birlikte yapalım.